Selamun aleyküm. Tuvalet mi yapacaksın yine? He? Tuvalet mi yapacaksın yine? Hoppala. Bak işte ya, niye ısırıyorsun ya? Niye ısırıyorsun beni ya? Ne oldu? Ne oldu ya? Merhaba, merhaba. Aleykümselam. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Merhaba kardeşler, dostlar, arkadaşlar. Aleykümselam. Çekiliş arkadaşlar 30 Ocak'ta açıklanacak. Canlı yayına gelen arkadaşlar bir like atarsa sevinirim. Maç var, izlemiyor musun? Yani maç genellikle hiç izlemedim bu zamana kadar. Normalde de izlemiyorum. Canlı yayına gelen kardeşler bir like atarsa sevinirim. Eyvallah Arda Kök. Gel buraya ya. Nereye kaçıyorsun ya? Bakın şuna ya. Şu çocuğa bakın, şu çocuğa. Komik bu çocuk, komik. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun sen? Hı? Nereye gidiyorsun? Merhaba kardeşler. Ne oldu ya? Canlı yayına gelen kardeşler bir like atarsa sevinirim. Arkadaşlar, dostlar. Bugün video atamadım, kusura bakmayın. Konuşma yapalım birlikte. Hı, komik ya bu çocuk. Timsahın keyfi yerinde. Timsah iyi. Bugün niye video atamadım arkadaşlar? Çünkü biliyorsunuz bu bahsettiğim kebap işi, döner işi tarzındaki şeyleri yaptığımız için şu anda bayağı bir yoğun geçiyor. Bugün video çekmeye inanın başımı kaşıyacak vaktim olmadı diyeyim ben size. Şunu şöyle bakalım bir. Aynen, şarjı var. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Küçük. Canlı yayına gelen arkadaşlar bir like atarsa sevinirim. Sincap'ın ismi Elf arkadaşlar. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl zıpladı? Nereye zıplıyorsun sen? Kameraya zıpladı tam telefona. Ya niye ısırıyorsun beni çocuğum? Bak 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 bak, ısırıyor hala ya. Orada kendini gördü, oraya atladı büyük ihtimalle. Canlı yayına gelen arkadaşlar bir like atarsa sevinirim. Oy canımı yakıyorsun ya. Ya senin yerim ben çocuk. Bak atlayacak yine oraya. Nereye gidiyorsun? Bak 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 bak. Gideceğim oraya. Az önce atlayışını gördünüz mü? Nasıl atladı? Bak yine atlayacak. Yine yer arıyor. Gitme oraya lütfen ya.
Bak abi sen bana garezin var ya. Ya tuvaletini yapıyorsun, ya kakanı yapıyorsun, ya çişini yapıyorsun. Niye sen böyle çocuk komiksin ya? Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlar varsa orada ara sıra paylaşıyorum bunu. Bu yavrumuzu. Heh, gene yer arıyor bak. Yer arıyor, geri gelir. Heh, çişini yapıyorsun, tuvaletini yapıyorsun. E başka ne kaldı? Çık bakayım yukarı. Canlı yayına gelen arkadaşlar bir like atarsa sevinirim. Ya gelsene çocuğum. Gel buraya. Ali Gül Official. Ali Gül diye yazınca çıkmıyor. Ali Gül Official. Genellikle videoların açıklama kısmında ve yorum kısmında oluyor arkadaşlar. Adını söyleyeyim tabii ki de. Tamer kardeş. Tamer mi? Taner mi? Instagram'da Ali Gül Official arkadaşlar. Canlı yayına gelen kardeşlerim de bir like atarsa sevinirim. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Bak şuraya bırakıyorum Instagram adresimi arkadaşlar. Hop. Canlı sohbet, bildirimler bırakamıyorum. Efe Pro. Söyledim ismini canım kardeşim benim. Evet, gelsin sorularınız arkadaşlar. Shiva, give me adapter. I will put in the for charging. Why? This one, right? Yes. Gel bakalım. Canlı yayına gelen kardeşlerim bir like atarsa sevinirim. Çık yukarı gel. Gel gel çıkar yukarı çık. Ya gelsene buraya yavrum. Ya gelsene buraya yavrum. Hoppala şunu da alalım şöyle. Umarım şarj aleti yere düşmez. Şöyle yapacağız. Özür dilerim arkadaşlar. Az bir şey şunu şöyle alalım. Aynen. Okeydir arkadaşlar. Çişini mi yaptın yine ya? Yine çişini mi yaptın? Arkadaşlar elime alıyorum ya çişini yapıyor ya kakasını yapıyor bir yerime. Ya sen ne yaramaz bir çocuksun ya. Hiç duramıyorsun yerinde kardeşim ya. Evet, canlı yayına gelen arkadaşlar bir like'larınızı göreyim kardeşlerim. Aklında olan başka bir hayvan var mı? Vallahi birçok var. Bir tane değil. Gel. Gel buraya gel gel.
Gel. Elf. Gel buraya ya. Gelsin sorularınız arkadaşlar. Kardeşlerim. Bu da ya bu hayvanları ben alıyorum var ya, niye bu kadar hızlı büyüyor çözemedim ya. Acayip hızlı büyüyorlar. Kuyruğa bak şunun kuyruğa. Şunun kuyruğuna bakın şunun. Gelsin sorularınız. İyiyim kardeşim benim, sen nasılsın? Biraz yorgun ama onun dışında her şey güzel yerinde. Keyfimiz yerinde şükür. Abi ya koluma sıçıyorsun ya elime sıçıyorsun, bir yerime tuvaletini yapıyorsun ya. Hiç akşama kadar var ya Kübra. Hiç durmuyor. Paso böyle bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Tıkır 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 tıkır. Çık. Hı. Bak seni yerim bak çocuk ha. Fare lan bu. Böyle akşama kadar arkadaşlar fıtı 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 bir sağa bir sola. Buna bu arada erkek alacağım. Onu da canlı yayında olan arkadaşlara bildireyim şimdiden. Canlı yayına gelen arkadaşlar niye like atmıyor? Videolarımıza, canlı yayınlarımıza. Gel bakalım. Gel seni şöyle bir sarayım sarmalayayım gel. Gel seni şöyle bir sarayım sarmalayayım gel. Bak şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Vallahi burada fındığı bulabilirsem buna vereceğim arkadaşlar. Bak niye ısırıyorsun beni ya? Niye ısırıyorsun? Niye ısırıyorsun? Niye ısırıyorsun? Şuna bak şuna şuna. Şuna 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 şuna. Komik çocuk ya. Sincap'a tuvalet eğitimi verebilir misin? <laughs> Evet, gelsin sorularınız. Sincap'ı ne ile besliyorum? Adana, Urfa, lahmacun, çiğ köfte. <clears throat> Enes Ayaz. Hadi abi sen şöyle bir git abi şuradan. Enes sen şöyle bir git abi. Spam yollamayalım arkadaşlar. Rica ediyorum sizden. Şöyle birkaç dakika muhabbet edelim. Ondan sonra canlı yayınımızı bitirelim. Ne yapıyorsun ya? Bu aralar canlı yayınımıza kimse katılmıyor kolay kolay, bakıyorum da. Evet, gelsin sorularınız. Tayland'da Türkiye'ye arkadaşlar bir şey istiyorsunuz, önce bir Tayland'a kendiniz gelin, ondan sonra bir şey isteyin. Yani sanki şey istiyorsunuz ya. İstanbul Kadıköy'den Taksim'e kebap istiyorsunuz.
Senin çocuklar izliyor. Selam yollayayım senin çocuklara buradan. Canlı yayına gelen arkadaşlar da bir like atarsa sevinirim. Bakın o kadar canlı yayın açıyorum. Bir kıymetimizi bir değerimizi bilen yok. Hop. Bravo. Bravo. Çişini yaptı şimdi de. Heh. Abi ne üstümüz kalıyor ne başımız kalıyor. Ya çiş yapıyorsun ya bir şey yapıyorsun. Canlı yayına gelen arkadaşlar bir like atalım. Bakın 30 kişi olduk burada. Aynen. Gelsin sorularınız başka. Abidik gubidik sorular olmasın arkadaşlar. Elf. Ya sen ne yaramaz bir çocuksun. Ben seni yiyeceğim böyle ya. Gıdı gıdı yapacağım bak seni. Gıdı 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 gıdı. Şuna bakın şuna şuna. Şuna bakın şuna. Tüy ya bildiniz. Böyle böyle akşama kadar bununla böyle o sağa ben sola, o sağa ben sola. Küçücük bu küçücük. Bıyıklarını yiyeceğim bu çocuğun bıyıklarını. Bu yavrumuzda bir erkek alacağız arkadaşlar. Ya yavrum. Niye durmuyorsun ya? Niye gidiyorsun telefona ya? Gelsin sorularınız arkadaşlar. Ten 10 Burki kardeşim, yani genel olarak videolarımı izledin mi? Ben herhangi bir hayvan satışı yaptığıma dair bir şey mi yazıyorum? Bir şey mi paylaşıyorum? Öyle mi konuşuyorum? Size öyle mi geliyor? Anlayamadım ki ya. Instagram'ım yani o kadar mesaj dolusu, mesaj kutusu dolu ki arkadaşlar. Bu mesajlarla dolu. Yani bir insanoğlu bile Türkiye'den Tayland'a gideceği takdirde iki tane uçak değiştirirken yani siz buradan ya kuş istiyorsunuz, ya at istiyorsunuz, ya eşek istiyorsunuz. Hakikaten yani. Yavrum benim dur. Kendisini görüyor orada, oraya zıplıyor. Ya Allah Allah. Elf ne yapıyorsun yavrum? Gene mi gideceksin? Heh, git hadi. Git hadi. Hoppala. Hadi gideceksin mi? Hadi git bakalım. Komik ya bu çocuk. Ne oldu? Hı. Bak işte ya. Telefonu düşüreceksin yavrum ya. Canlı yayına gelen kardeşlerim bir like atarsa sevinirim. 35 kişi olduk bakın. Bir hatırımız bir şeyimiz yok mu? Elf ne yapıyorsun yavrum? Niye zıplayıp atlayıp gidiyorsun bir yerlere? Gene mi gideceksin? Hadi git hadi. Al. Koş bak, atla bakayım. Atla görsünler hadi, atla atla. Atla yavrum atla. Atla bakalım. Hop 1 2 3. 1 2 3 hoppala. <laughs> Komik çocuk ya. Komik misin sen? Komik misin sen? Close the air connection Shiva.
Canlı yayına gelen kardeşler bir like'ınızı esirgemeyin. Son 3 dakikamız. 15. dakika kapatacağız canlı yayını. Gelsin sorularınız arkadaşlar. Ya da olduğunuz şehirleri yazın. 27 8 kişi. Ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Biraz goy goy muhabbet yapalım. Onun için açtım canlı yayını. Rio'nun daha eşi yani cinsiyeti belli olmadığı için arkadaşlar ona bir herhangi bir eş alma gibi bir şeyim olamaz durumum. Ankara'dayız abi. Komik çocuk. Hadi git. Git git git. Git git. Gidecek mi? Sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Kuk kuk kuk. Son bir like'larınızı alayım. Şurayı bir 50 like yapalım. Ondan sonra canlı yayınımızı kapatalım. Başka sorularınız var mı? Böyle cevaplayabileceğim güzel sorularınız. <clears throat> Ne oldu yavrum? Ne oldu küçük? Ne oldu küçük? Başka sorularınız arkadaşlar. Timsah duruyor ya. Timsah olup durmaz olur mu ya? O bizim ilk göz ağrılarımızdan birisi. Rio'ya eş alacağım mı? Rio'nun daha cinsiyeti belli değil arkadaşlar. Eş alıp almayacağım daha belli değil. Ne oldu ya? Gideceksin mi? Gitmiyorsun da. Hadi bye. Git. Git git. Ortalama ne bir maaş ile geçinebiliyor musunuz? Git. Hoppala. Görüyorsunuz kendi kafasına göre gidiyor geliyor. Gel. Gel. Hı. Şey değil yani. Diyebilirler böyle. Sincap'ı alıyor, eve hapsediyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, şunu yapıyor falan filan. Arkadaşlar Rio'yu istemeyin. Rio şu anda yok. Bir de hayvanlarımdan birini severken diğerini elime atmayı sevmiyorum, tercih etmiyorum. Hastalık olabilir, bir şey olabilir. Gerek yok. Hani canlı yayına gelen arkadaşlar niye bir like atmıyor? Şuraya bir 50 like yapalım. Ondan sonra canlı yayınımızı sonlandıralım. Yavrum bak düşüreceksin kamerayı mamarayı. Elektriğe gidiyorsun. Senin elektrik alamadın, veremedin nedir ya? Hadi git. Hah. Uç bakalım. Hoppala. Uçan sincap ya bildiğiniz bu. Alacağım arkadaşlar. Sugar Light'ı da alacağım da. Dediğim gibi şu anda bir restorantımızı yeni açtık. Hem siparişlerimiz oluyor hem vesaire şeylerimiz oluyor. Onlardan dolayı böyle yoğun geçiyor bayağı bir. Elf. Abi sen niye yaramaz bir çocuksun ya? Bak tombik ya bu çocuk. Şuna bakın şuna. Tombik. Shiva. What name?
Tombik.
Speak.
Tombik.
<laughs> Eşim de tombik diyor.
Canlı yayını kapatalım mı? Kapatmayalım mı? Ne yapalım? Abi yaş kaç? Yaş 25. Kuk kuk kuk. Hadi git bakalım. 1, 2, 3. Hoppala. <laughs> Komik bir çocuk ya. Ya sen komik bir çocuksun. Ben bunu yerim ya. Ya ben bu çocuğu yerim yerim yerim. Ya ben bu çocuğun bıyıklarını yiyeceğim. Bıyıklarını bıyıklarını. Abi şu spamı niye yolluyorsunuz? Saadettin de. Kardeşim benim, yapmayın şöyle şeyler ya. Adam akıllı bir muhabbet sohbet ediyoruz sizinle, ne güzel. Yani hakikaten. Abi çocuğum yok. Çocuğum yok kardeşim benim. Niye okumuyorsun? Okuyorum hepinizi. Aslan satıyorlar mı Tayland'da? Satıyorlar kardeşlerim. Yazılarınızın hepinizi okuyorum da. Sincap nerede kalıyor? Her odada geziyor mu? Sincap istediği yere gidiyor ya. Benimle dışarı çıkıyor, motorla bile geziyor arkadaşlar. Kedi evi kokar mı? British almayı düşünüyorum. Yani kedi de genellikle köpek gibi kokmaz arkadaşlar. Çünkü kedi kendisini temizleyen bir hayvan. Köpek gibi değiller. Verdiğiniz mamalara bağlı. Nasıl tür mamalar veriyorsunuz hayvanlara? İyi kaliteli mamalar verirseniz hayvanınız kokmaz. Sadece ev yemeklerinden vesaire şeyler vermeyin. Hem hayvanın ömrü kısalır hem de vesaire şeyler. Eyvallah kardeşim benim. Şuna bakın ya. Yani ben bu hayvanı şimdi alıkoyuyor olmuş olsam böyle hayvan kafama gelip gözüme gelip filan. Hayvanın zaten şeyi yok yani. Sincap'ın kafesi yok ya. Öyle düşünün arkadaşlar. Bir kafes içerisinde kalmıyor. Ben nerede yaşıyorsam o da orada yaşıyor yani. Bakın. Nerede? Bakın arkamda. Şurada. Evim bu da bir birey yani. Ben nasıl evin içerisinde hareket ediyorsam arkadaşlar bu da öyle hareket ediyor. Mümkün mertebe tabii timsahla bir araya gelmiyorlar. Getirmiyorum mümkün mertebe. Sincap'ı nerede sahiplendin? Sincap'ı buradaki o hayvan pazarından aldım kardeşim benim. Başka sorularınız arkadaşlar. Şimdi okuyorum sorularınızı. Bazı spam yollayan arkadaşları engelliyorum. Çünkü şu anda moderatörüm yok. Kendim engelliyorum. Aleykümselam oyun kralı. Hoş geldin kardeşim. Canlı yayına gelen kardeşlerim de bir like atarsa sevinirim. Koltukları kemiriyor mu? O koltukları kemirmiyor. Bunun hoşuna giden arkadaşlar peçete yiyor genellikle. Peçete kemiriyor. İsminizi okumayayım ya. Sorular gelsin. Sorularınızı cevaplayayım.
Zaten Türkiye'de yani sincap satıyorlar mı bilmiyorum ki. Sphinx kedisi. Sphinx kedisi kirleniyor ama arkadaşlar. Ona söyleyeyim ben size. Tüyleri olmadığı için genellikle. Aleykümselam, aleykümselam. Beklemede kalın arkadaşlar. Bütün hayvanların şeylerini ne zaman alacağını size söylemeyeyim. Sürpriz olsun size. Ne oldu ya? Kuk kuk kuk. Gel çık hadi çık. Gel Alper, sana moderatörlük vereyim. Al. Furkan Dededaş. Bay bay. Veli. Abi.